bağlandığı yerden çözmek bir sonraki dilek için yeniden bağlamak gerekirmiş derler. Bir sonraki mi? Sen bunu hep tek başına yaptın Ali. Bu defa birlikte yapalım. Yüce Allah dileğimi yerine getirdiği için ona olan inancım kat ve kat arttı. işte Alya'nın hep burada dilek tuttuğunu biliyor muydun? Burayı çok kutsal kabul eder. Sınav zamanı olsun, projeleri olsun, yarışmalar olsun, her defasında buraya gelir. Beyaz atlı prensi için de burada dilek tutmuş, ip bağlamıştı. <laughs> Peki dileğin kabul oldu mu? Beyaz atlı prensine kavuştun mu? Onu buldun mu? Bu sessizliğe ne kabul etmeliyim? Evet mi, hayır mı? Anlat abla. Allah bana gönderdiği erkek umarım dünyanın en iyi adamı olur. <laughs> Ee, hayat, biz de bir dilek ipi bağlayalım. Tamam. Bir dilek gerçek olduğu zaman, ipi bağlandığı yerden çözmek ve bir sonraki dilek için yeniden bağlamak gerekiyormuş. Bir sonraki mi? Sen bunu hep tek başına yaptın, Ali. Bu defa birlikte yapalım. Bu bağladığımız iplikle, ilişkimiz daha da güçlenecek. Bundan sonra hiçbir sorunun ve hiç kimsenin... ...aramıza girmesine izin vermeyeceğiz. Kötülük bizden uzak, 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 uzak. uzak. Sevgimiz, Sevgimiz asla eksilmez. <Sessizlik> Ne oldu? Hani dilek ipi bağlayacaktınız? İpten çok gözleriniz bağlanmış siz. Abla, enişte siz ne zaman geldiniz? Biz de burada sizi bekliyorduk. Evet sahi. Nerede kaldınız? Gidelim mi? A o olur, gidelim. Allah. Bir dileğim daha var. Dayımın bir an önce iyileşmesine yardım et. Aa merhaba abiye. Kerim Bey? Siz. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam kızı. Bombay'den ne zaman döndün? Bu, bunu boş verin siz ayağa kalkmışsınız. Buna inanamayacaksın kızım. Yıllardır yatağa bağlı yaşayan adam bugün burada karşında duruyor. Allah'a şükürler olsun. Ama bu nasıl oldu Kerim Bey? Ben yüce Allah'ın bana cennetinden bir melek gönderdiğini farz ediyorum. Doktor kılığında bir melek mi? <laughs> Mükemmel bir insan. Önce nabza bakıyor, sonra tedavi ediyor. Aslında hastalığa teşhis koyması için bir bakışı yetiyor. Sonra da tedavi ediyor. Ben iyileşmeme ona borçluyum. Sahi mi? Allah şükürler olsun ki sizinle karşılaştım. Belki haberiniz vardır. Dayım da kötü bir kaza geçirdi. Haberim var. Başına gelenleri biliyorum kızım. A Rica etsem beni o doktora götürür müsünüz? Dayımın ona çok ihtiyacı var. Elbette. Sizi görüştürürüm. Doktorun telefon numarası evimde ama... Eve döner dönmez ilk işim onu aramak olacak. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Allah'ın izniyle dayım bayrama kadar iyileşmiş ve ayağa kalkmış olur. Zeyn çok mutlu olacak. Ben bu umudunun kabul görmesini çok istiyorum. Bunun için duacıyım Yüce Allah'ım. <laughs>